Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Adım Mustafa AKYEL. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz sizin için daha iyi olur. Bu videonun konusu elma sirkesi zayıflamamıza yardımcı olur mu? Yapılan bugüne kadar hiçbir bilimsel araştırma yok. Elma konusunun zayıflatıldığı, insanları zayıflattığına dair. Fakat çok fazla insan elma sirkesiyle zayıfladım videoları çekiyor. Bununla ilgili bir araştırma yapmayı denedim. Birkaç yere baktım ve hani elma sirkesiyle zayıflayan insanlarla ilgili bilgiler gördüm. Fakat bilimsel olarak kanıtlanmış hiçbir şey yok. Bir de elma sirkesi asit bir yapıda olduğu için fazla kullanıldığında ve ölçü kaçtığında midenize zarar verebilir ve boğaz yollarınıza, yani yemek borusunuza zarar verebilir. Büyük ihtimalle diyorum ben hani kan şekerini düzenliyor falan diyorlar. Tokluk hissi verdiği için insanları belli bir dönem zayıflatabilir. Fakat uzun süre kullanılmaması gereken bir şey diye düşünüyorum. Şu ana kadar denediğim bir şey değil. Fakat internette yaptığım araştırmalarda 10 kilo, işte haftalık 8 kilo, 5 kilo verdiklerini söylüyorlar. Biz ayın 13'ünden bu yana 10.000 adım atıyoruz. Şu anda 110 kiloya düştüm. Pazartesiden itibaren elma sirkesini deneyeceğim sizin için. Bir hafta boyunca deneyeceğim. Fazla denemek istemiyorum çünkü mideme zarar vereceğini düşünüyorum. Ama baktım zarar vermiyor, devam edebilirim. Bunu nasıl yapacağım? Bir sıcak suya bir tatlı kaşığı elma sirkesi atacağım. Kesinlikle çok tüketmeyeceğim. Sabahları bunu tüketeceğim. Ve bir hafta sonunda bakalım hani kilo vermemi aşırı derecede etkileyecek mi? Yani bir anda kilo vermem tavan yapacak mı? Çünkü şu andaki planlarıma göre ayda 4 kilo veriyorum ben. Bakalım bunu 8 kiloya 10 kiloya ki yürüyüşüme de devam edeceğim. Eğer elma sirkesi gerçekten başarılıysa bir ayda 14-15 kilo vermem lazım. Ki yüksek bir kilo miktarı ve sağlıklı olan bir kilo miktarı değil. Fakat bunu sadece gerçekten insanların elma sirkesinin bu kadar faydalı olduğunu söyledikleri için mi, gerçek olduğu için mi söylüyorlar, yoksa elma sirkesi satmak için mi bunu dile getiriyorlar, onu bilmiyorum. Bilimsel bir çalışma da yok. Bu hafta bir denek gibi bir şey olacağız elma sirkesiyle ilgili. Bakalım sonuç ne olacak, ne gidecek. Tahmin ediyorum bir şey değişmeyeceğini ama değişirse de sizinle bunu paylaşacağım.
Fakat şöyle bir gerçek var. Elma sirkesi asetik asit ve hani elma sirkesiyle zayıflayacağım diye bunu dikip içmeye kalkarsanız bir su gibi ya da başka bir şey gibi yapabilen insan var mı bilmiyorum da kokusu bana biraz garip geliyor. Yani beni biraz iğrilti eden bir kokusu var. Seven sevebilir. Ben salatama da pek sirke sıkan biri değilim. Limon suyu, nar ekşisi ya da salata sosu sıkarım ama sirkeyle pek aram iyi değil. Ama bu hafta deneyeceğim. Size de tavsiyem hani 3 ay, 5 ay, 6 ay elma sirkesi içerek zayıflamaya devam etmeyi ya da çalışmayı düşünmeyin. Çünkü bir L-karnitin gibi, bir yoğurt gibi sindirim sistemini hızlandıran, vücuda termodinamik yapıp terlemesine neden olup yağ yaktırmayabilecek bir yapısı yok. Bir kahve gibi vücuttaki toksinleri atabileceğini düşünmüyorum. Sadece midenizi delersiniz diye düşünüyorum. Bir de hani eğer böyle mucizevi şeylere inanıyorsanız bunlara fazla inanmayın. Hani sihirli değnekle dokundum, o zayıfladım. Bununla yapabileceğinizi düşünmüyorum. Ama hani sırf okuduğum 10 kilo, 15 kilo verdim, 5 kilo verdim, 6 kilo verdim, 8 kilo verdim, birçok yorum var. Bu hafta bir deneyeceğim. Pek umutlu değilim. Ama olursa bunu da sizlerle paylaşacağım. İzleyip beğenip takip ederseniz sevinirim. Hepinize hayırlı günler diliyorum.